Bir gün Eskişehir'de Yıldız Oteli'nin üst katında Mustafa Sungur ağabey, Hazreti Üstad'ın odasında hizmetindeyken bir kuşluk vakti 5 adet jet uçağı otelin üstünden şiddetle ses çıkararak geçerler. Pencereler de açıktır. Hazreti Üstad gülümseyerek, "İnşallah bunlar bir zaman İslamiyet'e büyük hizmetler edecekler," der. Ve ilaveten, "Sungur, askeriyede bir ruh var. O ruh benimle dosttur. Bilmiyorum, ya o bir kişidir veya cemaattir, sağdır veya ölüdür, velidir veya kutuptur. Bilmiyorum. Fakat bir ruh var ki, o ruh benimle dosttur," diye beyanda bulunurlar. Barla Lahikası'nda Hulusi ağabeye yazdığı bir mektupta askerlik temsiline yer verilmesinin sebebini beyan sadedinde Üstad Hazretleri meseleye vuzuh kazandırmaktadır. Ben sözleri yazarken ihtiyarsız olarak ekser temsilatı, şuunat-ı askeriye nevinden zuhur ediyordu. Ben hayret ediyordum, neden böyle yazıyorum diyordum. Fakat sebebini bulamıyordum. Sonra hatırıma geldi ki, belki istikbalde şu sözleri hakkıyla anlayacak, kabul edip hırzı can edecek, en mühim talebeleri askeriyeden yetişecek. Onun için böyle yazmaya mecbur oluyorum ve düşünüp o kahraman askerleri bekliyordum.